Kiralık lüks hayat. Bu adam aslında zengin değildi ama internette herkes onu milyoner sandı. Bir adam, sosyal medyanın ne kadar kolay manipüle edilebileceğini kanıtlamak için sıra dışı bir deney yaptı. Gerçek hayatta sıradan biriydi ama Instagram'da bambaşka bir kimlik yarattı. Kiralık bir buldu, taklit bir saat taktı. Birkaç lüks villayı günlük kiraladı ve oralarda bol filtreli videolar, pozlar paylaştı. Her şey sahteydi. Arabalar, hayat tarzı, bileğindeki saat, hatta giydiği kıyafetlerin bir kısmı bile sponsor görüntüsü vermek için özel olarak seçilmişti. Ancak sonuç şok ediciydi. Sadece altı ayda iki yüz binden fazla takipçi kazandı. Gerçek markalar ona sponsor olmaya başladı. Sosyal çevresi değişti. İnsanlar onu gerçekten zengin ve başarılı biri sanmaya başladı. Ve bir gün, tüm bu lüks hayatın aslında kurgudan ibaret olduğunu itiraf etti. Bu sadece bir sosyal deneydi. Ama işin ironik yanı şu, yaptığı sahte zenginlik, ona gerçek zenginliğe giden kapıları açtı. Deney oldu, medya ilgisi çekti, davetler ve iş teklifleri almaya başladı. Yani sahte bir hayat, ona gerçek bir kariyer kurdu. Zeka mı, kandırmaca mı? Yorumları oku, fikrini yaz. Ve bu tarz başka hikayeler istiyorsan abone olmayı unutma.